Kürtleşen Ermeniler kitabıyla, Seyit Rıza'nın Kürt veya Alevi olmayıp, bin yetmiş altıda Alparslan'ın yıktığı küçük bir Ermeni krallığının sancağını taşıdığını ve Sevr gereği doğuda yeniden kurulacak Ermeni devletinin kralı olarak Seyit Rıza'nın Sancaktar Vasi olduğunu ortaya koymuşlardı. Alevi ve Kürtleri kandıran Seyit Rıza da Ermenidir. İngilizlerin bin dokuz yüz on dokuzda İngiltere'de yayınladıkları bu kitapta Ermeni dönmesi olduğu, hatta Sultan Alparslan'ın bin yetmiş altıda yıktığı o küçük Ermeni krallığının sancağını taşıdığını ve yine Sevr gereği Doğu'da Ermenistan kurulacaksa bu Ermenistan'ın kimlerle kurulması gerektiğini. Kitabın yazarı ise İngilizlerin Diyarbakır Konsolosluğu'nda özel görevli, konsolos yardımcısı olan Thomas ve eşi Esther Mugerdıtchıanlar. Bu konsolosun özel görevi ise tehcirde Alevi ve Kürtlerin içine sızdırılan Hoybun ve Taşnak Ermenilerinin kaydını tutup organizasyonunu yapmak. Aktarıla aktarıla kendisine vasi olarak geldiğini anlatıp, madem ki doğuda bir Ermenistan kurulacak, o zaman kurulacak Ermenistan'ın kralı ben olmalıyım der.